Yarın Boğa Güreşi Müzesi'nde bir görevim var. O yüzden Boğa Güreşi'ni araştırıyordum. Onun hakkında birkaç bilgiye sahip olmam lazım ve çok çarpıcı şeyler öğrendim. Ee, hatta şok oldum. Ben bilmiyordum açıkçası. O kadar canice bir şeymiş ki ben sadece bazı, hatta çoğu kişinin bildiği gibi İspanyol olmayan, sadece koşturuyorlar ve sonunda da hayvanları geri gönderiyorlar zannediyorduk. Hani güreşiyorlar, hani şey yapıyorlar, sonra geri götürüyorlar. Öyle değilmiş. Maalesef çok kötü şeylere şahit oldum. Bildiğiniz hayvana saatlerce eziyet ediyorlar. Yani hayvan koşuyor ilk başta. Koşuyor, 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 yoruluyor. Yani onu güzel bir yoruyorlar. Sonra o hayvan artık yoruluyor ve sonra yavaş yavaş kanatıyorlar, canını acıtıyorlar. Hem kanlar akıyor hayvandan hem daha çok koşmaya çalışıyor. Hani yorulduğu için hani kurt- kurtarmak istiyor kendine. Yani uzun bir süreçte hem hayvanı yoruyorlar sürekli hem canını acıtıyorlar, kanlar içinde bırakıyorlar. Artık ne kadar sürüyorsa. Ve son anda da <clears throat> matador dediğimiz kişi şu gördüğünüz e, şeylerle, e, kılıçlarla da e, onun orada bir yeri var üzerinde hayvanın, tam şu arkasında. Oraya son şeyini vuruyorlar ve hayvan yine can çekişerek ölüyor. Ve çoğu hayvanda ilk vuruşta ölmediği için sürekli vuruyorlar. Yani bildiğiniz kanlar, kanları izliyorsunuz. O şeyde e, hani bu spor denilen, yani sporla bir yani cinayeti nasıl yan yana koymuşlar, şoklar içerisindeyim. Bir tanesini izledim ve yani ağlamamak için çok zor tuttum. Orada oraya çocuklar da geliyorlar ve e, çoğu kişi de ağlıyor. Yani neden buna gidiyorlar bilmiyorum. Büyük ihtimalle e, benim gibi birçok kişi sadece hani hayvanları koşturuyorlar. Hani kızdırıyorlar ve koşturuyorlar zannediyor. Böyle bir şey yokmuş. Amaç tamamen hayvan öldürmek. Sonunda kesin ölüyor hayvan. Ve bir sürü hayvan, yani bir sürü boğa sırayla çıkarıyorlar. Onu uzun uzun koşturuyorlar, yoruyor, yorulduktan sonra eziyet ediyorlar, işte kanatıyorlar, yaralıyorlar. Artık hayvan dayanamayacak hale gelince de matador artık kılıcıyla öldürüyor. Spor, yani spor denilen şey bu. Bu böyle bitiyor. Kurban Bayramı dolayısıyla linçleniyoruz. Ben şoklardayım.